Tecrübe, bilim, teknoloji, enerji ve liderlik. Geçmişi bin sekiz yüz yetmiş yılına kadar uzanan ESTEL günümüzde konvertör teknolojisi, yarı iletken cihazların geliştirilmesi ve üretiminde küresel liderlerden birisi konumundadır. Geçtiğimiz yüzyılda, birçok konvertör teknolojisi ilk kez ESTEL tarafından geliştirilmiş ve seri üretime alınmıştır. ESTEL, tüm ürünlerini, alanında son derece deneyimli uzmanlarla birlikte, özel bir tasarım departmanı aracılığıyla gururla geliştirmekte ve üretmektedir. Tasarım departmanı, ürünlerin tasarımını ve modernizasyonunu çok kısa bir sürede gerçekleştirmelerinin sağlayan gelişmiş yazılım ve ekipmanlarla donatılmıştır. Şirket, iki bin bir yılından bu yana, ürünlerinin uluslararası standartlara uygunluğunu onaylayan ve böylece şirketin küresel pazarlardaki rekabet gücünü artıran, I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemine uygun şekilde çalışmalarına devam etmektedir. ESTEL tarafından üretilen tüm ürünler uluslararası standartların gerekliliklerine uygun olarak sertifikalandırılmıştır. Sadece deneyim ve kalite değil, aynı zamanda müşterilerle iletişim kurma yeteneği de Estel'i benzersiz bir kuruluş haline getirmektedir. Ürünleri en iyi spesifikasyonlarına göre tasarlamak ve üretmek, doğru teknolojik çözümlerin seçilmesinde yardımcı olmak, mevcut elektrikli ekipmanın modernizasyonunu, kurulumunu, devreye alınmasını sağlamak ve ardından satış sonrası destek gibi tüm hizmetler ESTEL tarafından sunulmaktadır. ESTEL, elektrikli demiryolları için müşterilerin gereksinimlerine göre anahtar teslim invertor ve konvertör üniteleri üretebilmektedir. Kentsel demiryolu ve metro hatlarının haricinde, toplu elektrikli taşımacılığın ihtiyacı olan trafo merkezleri ilgili üretim ve yenilenmesine yönelik modern projeler Estel'in önemli çalışmalarındandır. ESTEL, müşterilerinin ihtiyaçları doğrultusunda binlerce benzersiz elektrikli tahrik sistemi geliştirmiş ve teslim etmiştir. Konvertörler, madencilik endüstrisinde değirmenlerin motor hızını başlatmak ve düzenlemek için, bulamaç pompalarının ve şaft fanlarının hızını düzenlemek için ve kırıcıların yanı sıra konveyör bantlarını başlatmak için kullanılmaktadır. Çimento endüstrisinde konvertörler, fan kompresörlerinin hızını kontrol etmek için üretilmekte ve başarıyla kullanılmaktadır.
ESTEL şu ana kadar indüksiyon ısıtma tesisatı beslemeleri için beş binden fazla konvertör geliştirmiş ve teslim etmiştir. Ayrıca, ısı eşanjörleri ve güç kaynakları üretim bandının yoğun ilgi gören ürünlerindendir. ESTEL, enerji santralleri için ekipman üretimindeki engin deneyimiyle gurur duymaktadır. Bu endüstri için U P S üretmekte, ayrıca değirmenleri, fanları, konveyörleri ve besleme pompalarını çalıştırmaktadır. ESTEL havacılık sektörü için dünya çapında üretilen tüm uçakların yer bakım hizmetlerini kapsayan frekans konvertörler ve rektifiyerler sunmaktadır. ESTEL, yarı iletkenler, tristörler ve diyotların tasarımı ve üretiminde geniş bir deneyime sahiptir. Şirket, teslim edilen tüm ürünlerinde ayrıcalıklı bir kalite sağlayarak kendini farklı kılmaktadır. Estel'in kurum içi test tesisi, kalite kontrol, doğrulama testi, periyodik test, yeterlilik testi, tasarım testi ve konvertörler için gerekli diğer tüm test türlerini gerçekleştiren, eksiksiz ekipman ile donatılmıştır. ESTEL, uzun yıllar boyunca tüm dünyada on binden fazla yüksek teknoloji ürünü elektrikli ekipman geliştirmiş ve üretmiştir. Avrupa'da bu kadar geniş bir ürün yelpazesi ile üretim yapan tek şirkettir. Şirket, anahtar teslim hizmet, bakım ve müşteri spesifikasyonlarına göre benzersiz ekipmanların geliştirilmesi gibi konularda eksiksiz bir üretim ve destek sunmaktadır. Deneyim, bilim ve kalite. Estel'in en önem verdiği değerleridir.